Kahramanmaraş'ın merkezine uzak olan mahalleler her gün jandarma ekipleri tarafından ziyaret ediliyor. O ziyaretleri kadın astsubaylar yapıyor. Depremzedelerin yaraları devletin şefkat eliyle hızla sarılıyor.
Aman nasıl üzülmeyeyim iki tane kuzumu. Canım canım canım. Teyzem iyi misin? Ha? Sağlığın yerinde mi? İşte ben de hastayım. İşte. Çok geçmiş ol. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Hüzün, sevinç, gözyaşı. En değerlisi de acıların birlikte paylaşılması.
Sandalye ver de otursunlar uzun.
Kahramanmaraş'a otuz sekiz kilometre uzaklıktaki Kazanlıpınar Mahallesi'nde yirmi kişi hayatını kaybetti. Onlarca hayvan telef oldu, doksan haneli köyde seksen ev kullanılamaz hale geldi. Kent merkezine uzak yaşayan depremzedelerle jandarma kadın astsubaylar yakından ilgileniyor.
Antalya İl Jandarma Komutanlığı'ndan Kahramanmaraş'ta depremden zarar gören vatandaşlarımıza yardım etmek maksadıyla geldik. Köy köy gezerek vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını tespit ediyoruz. Yardımcı oluyoruz, dertlerini dinliyoruz ve yaralarımızı birlikte sarıyoruz.
Hiçbirimize de yaşatmasın böyle bir şey.
Nasılsın amca?
Hamdolsun keremene bin kelle. Allah bir daha göstermesin.
Çadırlar kuruldu şimdi.
Şimdi çadırlarımız da kuruldu. Yağ içinde börek. Allah devletimize zarar vermesin.
Gelmiş geçmiş
Oğlum yirmi üçüne girdiydi kızım.
Yemek için ateş yakılıyor, kazanlarda pişiriliyor. Mahalle sakinleri hayırseverlerin desteğiyle gönderilen malzemeleri çadırda hazırlıyor.
Geldiler her taraftan. Aha bunda bir hayır sevabı salmış, eti de biliyor. Allah hayrını kabul eylesin. Ha şimdi e, kavuracak, millete yedirecek kızım.
Ne yemek var?
Ha, ne yemek? Pilav, kavurma işte. O Allah ne verdiyse. Allah'ım milletimize, devletimize zarar vermesin kızım. Bir daha da yaşatmasın.
Asrın felaketinin yaşandığı bölgelerde yardım aralıksız sürüyor.
seksen hanenin kullanılamaz hale geldiği Kazanlıpınar köyünde uygun olan alanlara geçici çadırlar kuruldu. Daha sonra bu alanlara konteynerlar yerleştirilecek.
Devlete Allah zarar zeval vermesin. Her şeyimizi gideriyorlar. Her taraftan, komşulardan, her taraftan destek geliyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir şekilde yaralarımızı sarmaya çalışıyor.
Depremzedeler umudumuzu yitirmeyeceğiz mesajı veriyor.
seksen bir ile tüm Türkiye'ye teşekkür ediyoruz bu dayanışmadan dolayı. Bu dayanışma devam ederse biz küllerimizden yeniden doğarız. Yeniden ayağa kalkarız. Kimse umudunu kaybetmesin. Biz umutluyuz, sevinçliyiz.